Maça Fenerbahçe başlayacak. Son kontrollerini yapıyor İtalyan hakem Fabio Maresca. 5-1'in rövanşı. Düdük geldi, maç başlıyor. Başarılar Fenerbahçe. Serdar Aziz geriye döndü. İrfan Can. Dzeko'ya doğru bir uzun top. Brighton'dan da tanıdığımız David Pröpper'in kardeşi Robin Pröpper. Oosterwolde kazanamadı. Rhodes ceza sahasına doğru oynuyor şimdi. Dikkatli olmamız gereken bir pozisyon. Net bir fırsat yakaladılar ama neyse ki Van Wolfswinkel'in vuruşunda top dışarı gidiyor az farkla. Bir uzun top. Savunma arkasına Ugalde'nin koşusu var. İrfan Can ceza sahası dışında müdahale etti. Sonrasında da uzaklaştırıyor İrfan Can Eğribayat. Hemen bu arada kaleye doğru çok hızlı kullandılar taç atışını. İrfan Can öndeydi. Fred'le kazanıyoruz. Fred sonrasında Dzeko'ya doğru oynadı. Dzeko'dan boş alana doğru Mert Hakan'dan koşu var. Mert Hakan aldı topu Mert Hakan. 3 kişiyle geldik. İsmail içeride. Mert Hakan arkaya doğru. Orada Tadic. İndirdi Tadic. Fred son anda bir müdahale savunmada. Korner. Rhodes kullandı. Ugalde. Tadic'in müdahalesi. Faul yok. Şimdi Kuyolo verdi pasını. Şut Flap'tan dışarı gidiyor. İsmail. Fred iyi tek top Mert Hakan'a doğru. Güzel pas. Mert Hakan o da sağdaki boşluğu gördü. Şimdi geliyoruz. Bright Osayi Samuel. Mert Hakan da geldi. Osayi Samuel. Osayi Samuel, kaleci Unnerstall. Tadic bir kez daha ortaya. Gol pozisyonu Unnerstall.
İstediği gibi indiremedi Cengiz. Bir anda açıldı ayağından.
O topu önüne öldürebilse ondan sonra zaten gol vuruşu gelecek ama açılan topu Unnerstall alıyor. Osayi Samuel. Cengiz. Tekrar Bright Osayi Samuel. Mert Hakan'la oynuyor. Osayi Samuel yerde kaldı. Pas bir kez daha ona. Osayi Samuel yaptı ortayı. Tadic! Unnerstall. Çok yaklaştık gole Dušan Tadic'le.
Van Wolfswinkel onun pası. Ugalde sağ tarafa doğru oynadı. İrfan Can. Evet, Rots'a bu arada sarı kart çıktı. İrfan Can'ın tepkisi var Rots'a yaptığı hareketten ötürü.
İrfan Can kendi için endişelendi, ona tepki gösterdi aslında.
Şimdi yine yerde İrfan Can Eğribayat. Kafasına bir darbe aldı orada.
Bak stoperlere baskıyı ilk yarıdaki kadar yapmıyoruz.
Şimdi savunma arkasına doğru Stein. Direkten dönüyor top. İkinci pozisyon Rots. Rots dışarı vurdu. Tehlikeli geldiler. Direkten dönen top sonrasında Rots.
Offside yoktu.
Rots. Rots bıraktı. Kıyolo tekrar Rots. Bir kez daha Kıyolo. Kıyolo'nun pası Ugalde kontrol edemedi. Becao'nun müdahalesi. Şimdi şut İrfan Can sektirdi. İkinci hamle. Pozisyon devam ediyor.
Offside.
Offside zaten. Offside.
Yani Orkun bir gün trafikte falan arada kalırsın. 3-5 kişi üzerine doğru gelir. BKO'yu çağırabilirsin sanki.
Şimdi işaret geldi. Flap. Flap vurdu. Direkten döndü. İkinci pozisyon. Dışarı gidiyor neyse ki. Van Wolfswinkel. Stein. Stein içeri oynadı. Sampsted tam zamanında müdahale. Şimdi sol kanat King. Nefis hızlandı King. King taşıdı ceza sahası içinde King. Kayarak bir müdahale.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı kararı.
Ya King <laughs> ne yaptı öyle?
Nefis geldi King. Tren gibi aktı sol kanattan ve penaltıyı aldı. Geldi işaret Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Ters köşe Edin Dzeko. Öne geçiyoruz deplasmanda Twente karşısında. Joshua King gol sonrasında da tebrikleri kabul etmeye devam ediyor. Öyle bir götürdü ki topu. Sol kanattan inanılmaz taşıdı ve penaltıyı kazandırdı King. Dzeko ile öne geçtik.
Onlarda bazı geri paslar çok ayarlı da gelmedi ama hep çok sakin kaldı.
Şimdi King bir kez daha sol kanatta topla buluştu King. King süratlendi. King güzel çekti. King vurdu. King vurdu, dışarı gitti.
Ya.
İrfan Can ön direğe doğru, arkaya sekti. Şimdi bir kez daha İrfan Can'a. İrfan Can. Şık bir hareket İrfan Can. Seken top Becao çevirdi. Arka direk Serdar Aziz kaleci Unnerstall. İkinci yarının kahramanlarından biri oldu King. Penaltıyı aldırdı. Şimdi bir kez daha sol kanatta taşıyor King. Ayakta kaldı King. Pası verdi King. Szymanski çevirdi. Kale önünde dokunuş gelmedi Umut'tan. Yine çok yaklaştık. Kuyalo. Maç bitti. Son düdük geliyor Maresca'dan. Fenerbahçe 5-1'in rövanşında. Hollanda'da da 1-0 kazandı ve Konferans Ligi'nde gruplarda Fenerbahçe.